Ee, Sayın Milletvekilleri, değerli Komisyon Başkanı, Sayın T B M M Başkanım, ben Adana Milletvekiliyim. Bugün Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar önce Seyhan Belediyesi'nde, daha sonra iki kez de halkın teveccühüyle neredeyse yüzde altmışa yakın oyla iki kez Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilmiştir. Ee, yargılanması gerekiyorsa tutuksuz yargılanmalı ve Adana'da yargılanmalı. Ne yazık ki aylardır şu anda Silivri cezaevinde tutsak. Yine kendi kentim Adana'da elli yedi kentten büyük olan Seyhan ilçesinde Oya Tekin Başkan, kadın başkanımız yine tutsak halde ve yine yargılaması aslında tutuksuz olması gerekirken o da tutsak ve görevinden uzaklaştırılmış durumda. Kadir Başkanımız da, Ceyhan Belediye Başkanımız, Genç Belediye Başkanımız da yine Adana'mızda tutsak durumda. Doğrusu bu hukuksuz uygulamanın bir an önce sonlandırılmasını tüm buradaki hazırunun vicdanlarına buradan bir kez daha seslenerek duyurmak isterim.